Proje aslında buralara gitse çok daha faydalı olabilir vatandaşlarımız için. Dilerseniz Tuzla'ya gidelim. Nispeten iyi bir haber. İstanbul Tuzla'da trafiği rahatlatmak için yapılan yıkım çalışmasında bu kez kavga değil, dövüş değil, renkli görüntüler vardı. Evleri yıkılanlar ve belediye yetkilileri davul zurna eşliğinde bakın nasıl halay çekti. Davul zurna eşliğinde halay çektiler, Tuzla İçmeler trafiğine neşter attılar. Tuzla'da şenlik vardı, yıkım şenliği. Ancak evleri yıkılanlar bu kez polise ya da zabıtaya direnip taş atmadı. Tuzla Belediyesi İçmeler trafiğini rahatlatmak amacıyla kavşak rehabilitasyonu başlattı. İçmeler Köprüsü'ndeki daralan bölgede oluşan trafiği rahatlatmak için de bina sahipleriyle anlaşıp yıkıma başladı. Yıkım oldu olmasına ama bu kez hem bina sahipleri hem de belediye yetkililerinin çektiği halayın eşliğinde.
Kent için, insanımız için, ülkemiz ve milletimiz için en güzel şeyi yapma gayretiyle davullu zurnalı yıkımlar arzu ediyoruz.
İş makinelerinin sesleri davul zurna seslerine karıştı, binalar kısa sürede yerle bir edildi. Ne de olsa alan da satan da memnundu. Belediye yetkilileri yıkılan binaların yerine on üç katlı modern bir binanın yapılacağını, geriye kalan alanınsa kavşak ve yol çalışmalarında kullanılacağını bildirdiler. yedi Mayıs iki bin on bir Cumartesi.